Ama tabii. Arkadaşlar selamlar herkese. Ee, yeni videoyla karşınızdayız. Şimdi bu Trendyol zamı açıkladı biliyorsunuz. Ee, birçok kurye arkadaşımız tepki gösterdi. Ee, olumsuz anlamda. Bize birkaç böyle bir kurye arkadaşla denk gelirse burada röportaj yapalım. Hani yorumlarını alalım. Piyasayla alakalı böyle bir fikirlerini hani konuşup ona göre bir video yapmak istedik. Şu anda Maslak'tayım bu arada. Hadi gidelim bakalım. Konuşalım ne diyecekler. Ee, yeni yıla girmemizle birlikte asgari ücretten sonra birçok esnaf kurye, esnaf motokuryelik yapan arkadaşlar için firmalar zamlarını açıkladı. Ee, şu an Getir de bugün açıklayacak. Ee, Vigo da açıklayacak daha doğrusu. Şimdi Trendyol zamıyla alakalı birçok kurye arkadaşımız tepki gösterdi. Biz de e, gelip burada kısa bir röportaj yapıp böyle hani onların bu seneki e, bu seneki hak edişin yeterli olmamasıyla alakalı bir e, onların tepkilerini bir alalım, hani konuşalım. Abi hoş geldin öncelikle. Nasılsın?
Hoş bulduk. Merhaba. Serkan Sağlam ben. İyiyim. Sen nasılsın?
Sağ ol abi, ben deyim. Sen de zaten esnaf kuryelik yapıyorsun abi Trendyol'da.
Evet, doğru.
Şimdi sana göre abi hani bu zam konusu hani nasıl oldu? Yani bu kuryelerin verdiği tepki hani doğal mı, normal mi? Hani kısa bir böyle yorum yaparsak bu konuda.
Kuryelerin verdiği tepki normal. Şirket hesaplama yaparken minimum on iki saat çalıştıracakmış gibi hesaplıyor. Ama kanunen sekiz saat çalışmak zorunlu olduğu için hesabını sekiz saat üzerinden yapmıyor. Yani bir asgari ücretliyle şu anda kuryenin arasında çok bir fark kalmadı.
Tabii.
Mesela atıyorum sekiz bin beş yüz lira maaş alıyorsa bir e, asgari ücretli, e, yolu veya yemeğini aldığını düşünelim. iki bin lira oradan geliyor. Onun haricinde üç bin lira civarında bir e, sigorta parası ödeniyor kendisi için. Buna ek olarak iki bin lira e, mazot, benzin parası harcıyoruz. E, motor bakımı için bin lira civarında bir para harcıyoruz.
Evet.
Tüm kalemleri topladığımız zaman on yedi bin beş yüz lira, on sekiz bin lira gibi bir e, para çıkıyor.
Maliyet çıkmış oluyor.
Maaşla, maaşla birlikte.
Tabii.
Yani asgari ücretin üzerine bizim masraflarımızı da eklediğiniz zaman on sekiz bin lira gibi bir rakam çıkıyor.
Evet.
Şimdi Asgari ücrete sekiz bin beş yüz lira olduğu için on sekiz bin lira kazanman lazım ki asgari ücretliyle denk bir ücreti yakalayabilmen lazım. Şu an bir motokurye masrafları çıktığı zaman saat hesabına vurduğun zaman asgari ücretli gibi bir para alıyor.
Evet, kesinlikle.
Normalde bu iki buçuk ve üç katıydı.
Evet.
Bizim paketlere e, zam yaptılar. dokuz bin, e, dokuz lira elli kuruştu ilk e, siparişimiz.
Çıktığında ilk.
Onu on dört buçuğa çıkarttılar. Beraberinde aldığın ikinci paket de beş liraydı. Onu da sekiz liraya çıkarttılar. Yani matematik olarak baktığın zaman aslında yüzde ellilik bir artırım yapmış gibi gözüküyorlar. Ama Trendyol'da şöyle bir şey var.
Tabii.
Belli bir baremler var. Günlük attığın paket sayısı mesela yakaladığın zaman aldığın bir prim vardı. Onu mesela hiç artırmadılar. Sadece paket başında bir artırım oldu. Bir de yaptığın kilometrede oldu.
Tabii bunlar biraz kafa karışıklığına yol açtı dediğin gibi yani baktığın zaman.
Hem kafa karışıklığı oldu hem de yarım zam yapmış gibi bir şey oldu.
Tabii.
Mesela atıyorum yirmi tane attığın zaman aldığın bir bonus vardı mesela. Misal atıyorum.
Evet.
Onu on sekize çekti, beş lira artırdı. Sadece beş lira zam yapmış gibi bir şey oldu. İnsanların tepkisi de zaten ondan dolayı.
Böyle olunca da tabii.
Kurye sistemini kapattı, geldi buna itiraz ediyor. Çünkü para kazanmıyor insanlar.
Evet.
Herkesin Bağkur borcu olmaya başladı.
Kesinlikle.
Cebinde parasız gezmeye başladı insanlar son iki aydır. Böyle sıkıntılar olmaya başladı. Tabii zam dediğiniz şey de altı ayda bir senede bir gündeme gelen bir şey olduğu için insanlar haliyle hakkını aramak için şu anda Trendyol'un merkez binasının önüne geldi.
Kesinlikle. Arkadaşlar şimdi tabii bu durum Serkan abinin de dediği gibi ciddi bir kafa karışıklığına yol açtı. Bir de biliyorsunuz şu an ekonominin ekonominin gidişatı ve hani enflasyonun çıktığı geldiği nokta ister istemez yıl daha yeni başlamışken hani birçok anlamda işte vergilerden tut her türlü zamlar geldi yani. E tabii insanlar doğal olarak hakkını aramak istiyor. Sonuçta on iki saat çalışıyoruz. Hani yoğun e, trafikte hava şartları sıkıntılı biliyorsunuz.
Evet.
Kuryelik zor bir meslek zaten de. Hani bunları karşılaştırdığımız zaman sonuçta hakkını herkes almak ister.
Daha önce yaşamaya başladı.
Kesin.
Dediğim gibi asgari ücret maaş alan bir adamın, sekiz bin beş yüz lira maaş alan bir adamın kazandığı parayı yakalayabilmek için ben yirmi bin lira ciro çekmem lazım kardeşim.
Minimum tabii.
Ben günde on iki saat çalışıp üstümden rüzgar geçecek, bütün kış soğuğu yiyeceğim. beş saat ekstradan çalışarak ne için çalışacağım?
Kesinlikle.
Asgari ücretliden üç dört bin lira fazla almak için mi? Yarım maaş almak için mi?
Yani.
Benim bu işi yapmama gerek yok ki o zaman zaten.
İşte pandemi döneminde dediğin gibi o biraz daha kazançları bir tık daha yüksekti.
Yani cazibesini kaybetti arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Daha iyiydi. Tabii. Kesinlikle.
Yani bu iş artık şuna dönmeye başladı.
Aynen.
Sen asgari ücretle atıyorum bir yerde çalışıyor musun? Oradan çıktıktan sonra sekiz saatten sonra üç saat dört saat çalışabileceğin iş kıvamına dönmeye başladı. Evrim geçiriyor şu anda bence.
Bu
Peki şimdi bu videoyu izleyecek olanlar abi, hani şimdi atıyorum bu işlerle hiç alakası olmayan bir kitle de var, izle, izleyecek, illaki denk gelecektir.
evet.
Hani o arkadaşlarımıza ne tavsiye edersin abi? Bu sonuçta herkesin bir çevresinde bir kurye olduğu için hani bu sektörle alakalı olmayan insanlar da ister istemez duyup öğreniyorlar bir yerlerden, hani çalışıyor.
Şimdi e, motor kullanmayan adam kuryelik yapmasın kardeşim.
Kesinlikle deneyim, deneyimin olması lazım.
Becerebileceği bir iş değil. Şöyle söyleyeyim, ben Maltepe'de çalışıyorum. Maltepe'nin sahilinde on iki dereceyken hava, paket alıp başı bir çıktığın zaman yedi dereceye sekiz dereceye düşüyor. Yani her şeyi geçtim. Hani derler ya, kaput sensin, kaporta sensin.
Tabii tabii kesinlikle.
Kazayı geçtim, o rüzgar komple üstünden geçiyor kardeşim.
Hava şartları ekstra değil mi?
Evet.
Bunlara, bunlara katlanabilmesi lazım.
Motoru sürerken, motoru sürerken vücutla sürdüğün için araba sürmek gibi bir şey değil arkadaşlar bu.
Evet.
Arabayı günde yedi sekiz saat sürersin ama motoru sekiz saat sürdüğün zaman arabadaki yorgunluğun iki katı bir yorgunluk olur.
Kesinlikle.
Sadece para için yapılacak bir iş değil.
Değil. Şimdi bu
Çok borcu olan, mesela lafını kestim, sıkıntılı arkadaşlar bu işe düşüyorlar.
evet.
Borcunu kapatana kadar yapabilir. Ama uzun vadeli ben bunu meslek olarak yapıyorum dediğin zaman sende bir sıkıntı vardır o zaman.
Bir süre tabii. Biz zaten videolarda ben şimdi konuşurken bazen söylüyorum yani kısa vadeli işler arkadaşlar. Bu işler hani böyle farklı videolardan izleyip böyle kanallardan izleyip ya ben tam kurye, kuryelik yaparım parayı bulurum mantığı var biraz biliyorsunuz. Hani saçma bir mantık. O yüzden bu genç girişimcilik olayı var mesela. Atıyorum bir yıl devlet hani Bağkur'unuzu ödemiş oluyor. En azından bir yıllık bir süreçte değerlendirebilirsiniz, öyle değil mi yani?
E tabi şimdi Bağkur oldu iki bin dokuz yüz elli lira para.
Tabii.
Seneye vurduğun zaman otuz beş bin lira mesela para yapıyor.
Tabii. Kesinlikle.
Günde on saatte bu kuryelerin hepsi ortalama e, bazen yüz kilometre, bazen doksan kilometre hız yapıyor. Şuradaki bütün adamlara sorun. Yani yetmiş paket için bonus koyuluyor. yetmiş beş atıyorum. Adam diyor ki yetmiş paket at, bin yüz lirayı al. O yetmiş paketi kimseye vermiyorlar. Yok yani. O yetmiş paket yok. Yani şurada yetmiş paketi on saatte ve versinler, atmayacak bir tane adam yok. on saatte. Bak bu kadar da iddialı konuşuyorum. Ama adam on altı saatte altmış paket atıyor. Ama her gün adam bu bunu sağlayamaz yani. Bu adam beyin hücreleri kaldırmayacak, vücut sağlığı kaldırmayacak bunu. Kaza yapıyor adam. Geçenlerde Kadıköy'de bir tane çocuk arabanın altında sürüklendi, öldü yani. Yoğun bakımda komada kaldı. Ya bu insanların herkesin bir borcu var. Ya başka hiçbir yerde yetmiş seksen kilometre hız yok yani. Vigo'da, Fiu'da, şurada burada hep hız sınırlaması var. Yani alevli saati doldurmazsan part time alırız. Ya arkadaş bu adamın paraya ihtiyacı var. Yani konuşalım yok. Ee, kırk dokuz paket atıyorduk. Atıyorum beş yüz lira alıyorsun. Yaptılar elli iki paket. Ya üç paket koydu. Lan zaten bu adam bunu atamıyor. Yok çünkü paket yok. Akşam bonusu sana bırakıyor, evine gidiyor.
Arkadaşlar ortalaması üç nokta iki pakettir saatin.
Evet. Bazıları diyor ya ben beş paket atarım, yedi paket atarım, on paket atarım.
İki dakika motor sür, trafikte silah çeken mi dersin? İşte evine gittiğinde kapısına sıcak yemek götürdüğünde küfür eden müşteri mi dersin kapısında? Ya bana mesela üç kere köpek saldırdı. Gırtlağıma yapışıyordu. Sokakta, trafikte kaç kere problem yaşadım. Ama kimseye bir e, ahlaki durumdan bir yanlış bir şey yapmadım. Niye? İşimi gücümü yapıyorum. Ben bir esnaf kafasındayım. Yani memlekette esnaf ne yaparsa buradaki insanlar da bunu yapıyorlar. Haklarını arıyorlar. Bir olarak şimdi Bağkur'umuz var. Ee, her ayın belirli günlerinde yani bütün kuryelerin çoğu aslında hasta olup da çalışmak zorunda kalıyor. Adam ya ben mesela on beş gün hasta oldum. Hiçbir yerden bir kazancım yok yani. Sıfır. Benim kredim var. Ödeme yapıyorum. Ne bileyim yani kafamda şu yok yani ben çalışırken ulan ben bu kadar derdin içerisinde al lan paketini falan demiyorum. Gidiyorum kapıya, adama adam akıllı paketini veriyorum. Ben diyorum hani bu adamlarla biz iş yapıyoruz. Yani biz nasıl ahlaki durumda terbiyeli ve namuslu davranırsak bu adamlar da bize böyle geri dönüş yapar.
Evet arkadaşlar, yavaştan kaçacağız şimdi. Ufak bir kapanış yapalım tekrardan. Abi ağzına sağlık. Teşekkür ederim katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, yani son olarak da yani umarız tekrardan bir toparlama yapar, düzenleme yaparlar. Hani e, kurye arkadaşlarımıza e, işinden hani ekmeğinden olmamış olurlar. Herkesin sonuçta bir kredisi, borcu, bir harcı ödemesi var. E, ne diyorsun ya, tekrar bir düzenleme falan yaparlar illaki.
İnşallah olur.
Abi tekrardan teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Katıldığın için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Kanalımıza abone olup videomuzu beğenip arkadaşlar fikirlerinizi de yorumlar kısmına yazarak e, hani fikirlerinizi beyan ederseniz biz de ona göre yardımcı olmaya çalışırız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.